Tamamen müşahhas böyle somut kelimelerden ibarettir o dil. Ve göçebe insanların da ihtiyaçları çok az olduğundan kelime sayıları da ona binaen azdır. Bakın size ilginç bir şey söyleyeyim. Bu meseleyi daha iyi anlamak açısından. Türklerin Müslüman olmadan önce tarihe şöyle bir baksak kaç tane bilge insanları var? İsmini hatırlayan var mı? Şöyle bir bakalım. İslamiyet'ten önce Türklerde bilge insan, Bilge Tonyukuk, Bilge Kağan diyelim hadi böyle. Yani saysak şöyle bir saysak birkaç tane anca bulabiliriz. Koskoca bir millet, devasa bir millet, binlerce yıllık tarihi olan bir millet ama bizim onların içinde hatırladığımız doğru dürüst bilgi anlamında sayılabilecek, bilge kategorisine alabileceğimiz insan sayısı çok azdır. Aynı millet, aynı millet. Müslüman olduktan sonra nasıl oluyor? Arapçadan kelimeler, Farsçadan kelimeler bu dilin içine girmeye başlıyor. Çünkü hemen böyle İslamiyet'i öğrenmek istedikleri için bir bakıyorsunuz çok ilginçtir. Bir bakıyorsunuz Müslüman olur olmaz Buhara, Taşkent, Semerkant bir anda dünya ilim merkezi haline geliyor. Bir tane iki tane varken binlerce, yüz binlerce bilge insan, alim insan Türklerden meydana geliyor. Ne oldu? Nasıl oldu? Ya nasıl böyle bir şey olabilir? Daha önceden binlerce yıllık tarihte birkaç kişi varken bir anda bir bölgede Semerkant, Buhara, Taşkent gibi bütün o bölgelerde nasıl oldu böyle binlerce insan meydana, alim meydana geldi? Alim ortaya çıktı. Nasıl oldu bu? Çok basit bir nedeni vardır bunun. İnsan bildiği kelime kadar düşünür.